Merhabalar, bu videoda Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti Besmele'deki on dokuz mucizesinden bahsedeceğim. Gürkan Engin'in bu konuda muhteşem videoları var. İsterseniz bu videoyu izledikten sonra o videoları da izleyebilirsiniz. Video isimleri on dokuz mucize mi safsata mı, on dokuz sistemi nedir, Kur'an'daki muhteşem matematiksel yapı. Bağlantı adresini açıklamalara koyarım inşallah. Daha önce on dokuz mucizesinin sistemler bütünü olduğundan bahsetmiştim. Yani biz on dokuz mucizesi veya sistemi dediğimiz zaman aklınıza tek bir mucize gelmemeli. on dokuz mucizesi bir topluluk ismi. Nasıl biz orman dediğimiz zaman aklımıza ağaçlar, hayvanlar, belki dereler ve dağlar geliyorsa, nasıl aile dediğimiz zaman aklımıza birkaç kişiden oluşan yapı geliyorsa on dokuzda böyle düşünmemiz gerekir. Kur'an'da çeşitli alanlarda mucizeler vardır. Bunların içinde sayısal mucizeler vardır. on dokuz bu sayısal mucizelerden biridir. Besmele de on dokuzun içindeki mucizelerden biridir. Tabi on dokuz harici de besmele mucizeleri vardır ama şimdi konumuz değil. Hızlı bir giriş yapayım. Allah ismi Kur'an'da iki bin altı yüz doksan sekiz kez geçiyor ve Zülfadlil Azim yani bol lütuf sahibi isminin ebced değeri iki bin altı yüz doksan sekiz. Rahman elli yedi kez geçiyor ve Mecid isminin ebced değeri elli yedi. Rahim yüz on dört kez geçiyor ve Cami isminin ebced değeri yüz on dört. Ebced değerlerinden bahsettim. Ebced ne demek? Siz internetten araştırın ama kısaca şöyle söyleyeyim. Bir dildeki harfler bazen sayı olarak da kullanılıyor. Bu sayılar sabit, yani kafamıza göre vermiyoruz. Tarihi bulgulara göre hareket ediyoruz. Dediğim gibi araştırın. Ben Arapça harflerin değerleriyle ilgili bir tablo koyayım. Söylediklerimin doğru olup olmadığını incelersiniz. Daha önce de birkaç eleştirisini çürüttüğüm bir video var. Gig T V kanallarından birinde Edip Yüksel'in on dokuz mucizesini çürüten gençler başlıklı video. Buradaki arkadaş diyor ki bu ebced değerlerini çocuk bile hesaplayabilir. Sonucu kolaylıkla tersten getirebileceğin için tutup da bu kitap Allah'tan geliyor diyemezsin diyor. Sonucu tersten getirmek ne demek? İşte atıyorum Mecid isminin ebced değerini hesapladık, elli yedi çıktı. O zaman Rahman kelimesini tüm kitapta sadece elli yedi kez kullanırım, olur biter. Geri zekalılar için on dokuz mucizesi başlıklı videomu izleyenler bırakın çocuğu. Bu iddiayı ortaya atanların bile bu hesaplamaları yapamayacağını bilirler. Ama biz besmele özelinde devam edelim. Öncelikle besmele ve Allah'ın isimleri arasında bu ebced bağıntısının kurulmasını gerçekten de o kadar kolay olmadığını görelim. Benzerini getirmeye çalışalım. Her harfe alfabemizde bulunduğu sıra numarasını verdiğimiz bir tablo oluşturalım. Besmele yerine de bir başka cümle seçelim. Mesela on dokuzu ölçen biçen kahrolası. Besmele'deki isimlerin geçiş sayılarına eşit ebced değeri olan Zülfadlil Azim, Mecid ve Cami isimleri yerine de çürüten, mucize, genç isimlerini seçelim ve başlayalım. Sonucu kolaylıkla tersten getirebiliyoruz ya, o yüzden önce ebced değerlerini hesaplayalım, kekoluk yapmayalım. Çürüten isminin ebced değeri dört, yirmi altı, yirmi bir, yirmi altı, yirmi dört, altı, on yedi. Bunları toplarsak yüz yirmi dört elde ederiz. Mucize isminin ebced değeri on altı artı yirmi beş artı üç artı on iki artı yirmi dokuz artı altı, doksan bir. Genç isminin ebced değeri sekiz artı altı artı on yedi artı dört eşittir otuz beş olarak buluruz. Şimdi bu ebced değerleriyle anahtar cümlemizdeki isimleri eşleyelim. Yani yazacağımız üç yüz beş yüz sayfalık bir kitapta kendi adımızdan bahsedeceksek bu bahislerde ölçen kelimesini sadece yüz yirmi dört kez, biçen kelimesini sadece doksan kez ve kahrolası kelimesini sadece otuz beş kez geçireceğiz. Bu sayıları aşmayacağız ya da altında kalmayacağız. Bunun haricinde kendimize yaklaşık yüz tane daha isim beğeneceğiz. Ve bu isimleri de kitabımızda kullanacağız ama tahmin edebileceğiniz gibi kullanacağımız bu isimlerin ebced değerleri çürüten mucize ve genç isimlerinin ebced değerlerindeki sayılar ile aynı olmayacak. Mesela harika ismini alabiliriz elli sekiz, muhteşem ismini yüz yirmi yedi ya da isyankar ismini yüz on beş. Sıkı bir çalışmayla üç dört ayda böyle bir kitap yazabilirim değil mi? E yazabilirsin işte. Biz de onu diyoruz, mucize falan değil. Zort yazarsın. Niye?
Niyesi mi var? Ebced değerlerini verdiğim isimlerin hiçbiri on dokuz katı değil de ondan. Şimdi burada videoyu birkaç dakika durdur ve verdiğim tablodaki sayısal değerlere göre on dokuzun katı olan üç tane anlamlı isim bul. Bekliyorum, durdur. Bulamadın değil mi? Tamam, hadi kitap açmak serbest. Git bir sözlük al, öyle bul. Durdur videoyu, bekliyorum. Üşenme ama. Yine bulamadın değil mi? Bulamazsın kardeşim. Çünkü kolaylıkla tersten getirilebilecek kelimeleri bulabilmen için ciddi bir çalışma yapman lazım. Ama sana yardımcı olacağım. E, kodları vermeyeceğim bu sefer. Şimdi yaklaşık yetmiş bin kelimeden oluşan bir sözlük veri tabanı buldum. P H P programlama diliyle kodlama yaparak ebced değerleri on dokuzun katları olanları listeledim. Sıkıcı olmasın diye on dokuzun farklı çarpanlarıyla oluşturdum. on ismi seçtim. Bunların arasından da e, kafadan üç tanesini seçtim. Dev göbekli çatlak zurna. Çatlak zurnayı bitişik yazalım. Dikkat çeksin, bulunması kolay olsun. Anahtar cümlemizle tekrar eşleyelim. Ölçen otuz sekiz kez, biçen yetmiş altı kez ve kahrolası yüz elli iki kez geçebilir kitabımızda. Artık sonucu kolaylıkla tersten getirebildiğimiz kitabı yazabiliriz. Yazarız yazmasına da teknik bir parantez açmak istiyorum. Şimdi ben bu kelimeleri bulmak için bir sözlük indirdim. Muhammed bir sözlük incelemek isteseydi bir yüz yıl daha yaşaması gerekiyordu. Çünkü bilinen ilk Arapça sözlük Kitab-el Ayn yedi yüz sekiz yüz yılları arasında yazılmış. Kelimelerin on dokuz katı olup olmadığını bilgisayar vasıtasıyla hesaplamak için bin yıl daha yaşaması gerekiyordu. Ayrıca bir kavmin sosyal düzeni oturtmaya çalıştığını filan da aklımızda tutalım. Bakın az önce anlattıklarımı anladıysanız şunu tekrar hatırlatayım. Kur'an'da çeşitli bilim dallarında pek çok mucizeler vardır. on dokuz mucizesi matematiksel bir mucizedir. Besmele mucizesi on dokuz mucizesinin alt dallarından biridir. Ve ben Besmele mucizesinin de sadece bir kısmına değindim. Yani mikronun da mikrosu bir mucize ama bunun benzerini getirmek için bile Kur'an'ın indirilişinden bin dört yüz sene sonra yaşamak gerekiyor. Bu video Besmele'nin benzerini getirdiğini zanneden dinsiz deiste de bir cevap oldu. Umulur ki o da ibret alır. Şimdiye kadar pek çok videomda kullandığım onuncu suretin otuz dokuzuncu ayetiyle kapanışı yapmak istiyorum. Bilginizle kavrayamadığınız bir şeyi yalanlıyorsunuz. Esenlikler.